Dağhan prensese ne diyor? Elimi tut gidelim diyor.
Elimi tut gidelim prenses. Elimi tut gidelim prenses.
<laughs>
Elimi tut gidelim hadi. Kıt kıpırdamıyor.
Kız kıpırdamıyor mu? Yedi cüceler onu bırakmıyorlar bak. Etrafını çevrelemişler.
Bu bulana bakıyor. Bu bakıyor bak. Bu bulana bakıyor. Bunu döndürelim.
Ama onun konumu öyle. O dışarıdan geleceklere karşı koruyor. Bunlar da Pamuk Prenses'e bakıyor.
Kızdım.
Neden? Pamuk Prenses'i bırakmadı diye mi? Prenses senle gelmiyor mu?
Gelmiyor. Gelmiyor prenses ben.